Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arka kol ön kol çalışacağız. Tabii çocuklardan fırsat olursa inşallah. Elimde şöyle bir alet var. Bunu N11'den aldım. İsteyenler bana Instagram'dan da ulaşabilir. Çok güzel bir arka kol ön kol çıkaracağız. Genellikle zaten vücut ağırlığıyla olacak ya da bu şekilde bunlarla yapacağız. Durur musun oğlum? Bir dakika. Oh. <laughs> Bak yapma oğlum. İç içe girdi.
Anneciğim, babanı rahat bırakır mısın birazcık? <laughs> Yakaladın mı bakışı Tural?
Şimdi arkadaşlar bunu biraz açtım. Şuraya da şunu da şuraya geçireceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Şunu şöyle birbirine bağladım. Arkadaşlar herkese merhaba. İlk olarak bugün arka kol ön kol yapacağız. İnşallah çocuklardan fırsatımız olursa. Şöyle elimde şöyle bir şey var. Direnç bandı diye geçiyor. Yani ben bundan çok memnunum. Doğru yaptığınız zaman 90 kiloya kadar size ters bir güç, kuvvet veriyor, uyguluyor. Bu da bayağı bir etkili yapmanıza sebep oluyor. İlk olarak bunu şöyle kapıya takacağız. Bu arada bu ürünü merak edenler varsa Instagram'dan bana sorabilirler. Linkini atarım. Şöyle kapıyı arkaya atıyoruz, kapatıyoruz. Şu şekilde ayırıyoruz. Şöyle. Bir de şöyle bir lastiğimiz var. Bu da güzel, etkili oluyor. Şunu da şuraya süper setlerimiz için kapatıyoruz. Tamam. Şöyle tam ortalayın ki etkisi güzel olsun. Bunu böyle ikili çalışmanız daha iyi. Çünkü tek bir lastikten alacağınız kuvveti çift lastikten çok çok daha verimli alırsınız. Yani daha da zorlaşıyor. Bu da aynı şekilde değil mi oğlum? Şimdi bunu ilk olarak başlayacağımız şey enseden yapacağız. Şöyle katlayalım ki ağırlığı daha iyi versin. Yani şuraya kadar gelip ağırlığı almaktansa şuradan daha güçlü bir ağırlık alıyorum kendime. Şöyle kapatıyorum. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Ne kadar ileriye giderseniz o kadar zaten daha da acıtmaya başlayacak.
Ne kadar olursa. Sonra da alıyorsunuz, ikili tutuyorsunuz yine. Tek tuttuğunuz zaman iyi verim alamazsınız. Şu şekilde aldık. Şöyle çevirerek 1, 2, 3. Bu süper set. Önce arka kol, sonra ön kol. Sonra da buna geçiyoruz. Şu şekilde. Bence çevirmeniz daha iyi. Çünkü diğer türlü dumbbell dik yaparsınız. Yani kas kısmını, şu kısmını uzatırsınız. Şurayı hiçbir şekilde çukurlaştırırsınız ama arkadaşlar burası her zaman genetiktir. Yani oradaki çukur, oval şey genetiğe bağlı bir şeydir. Onu ancak biraz sadece belirginleştirebilirsiniz yani. Şu şekilde yapıyoruz. 3 set. 3 set yapıyorsunuz. Önce bu, sonra bu. Yapabildiğiniz kadar, sınır yok. Tekrar dediğim gibi. Ondan sonra bundan sonra şuna geçebiliriz. Şöyle yine aynı şekilde tutacağız. Yine katlıyorum. Şunu da aynı şekilde. Çünkü bunu katlamasam çok geri gitmek zorundayım. Çok geri de gidemem. Malum burada çocuğun yatağı var. Şu şekilde alıyorum. Şöyle. Tek kol dumbbell Fransız yaptığınızı düşünün. O tarz bir şey. 12 tane bu. Sonra dönüyorsunuz. Şu şekilde. Şurası. Kolunuz sabit durmak zorunda. Ve direnç bandını çok bırakmayın. Bıraktığınız zaman gücü kaybedersiniz. Güç. Yani yarım yarım da yapabilirsiniz etki hissetmek için.
Durdu. Yok, devam.
Şu şekilde yapıyoruz. Hafifçe eğiliyoruz. Şu şekilde. Şöyle yapıyoruz. Yine aynı şekilde ne kadar bant gergin olursa size o kadar iyi güç verir.
Yani arkadaşlar zaten bu 5 liralık bir bant.
Aynen. Yani gidip bir spor mağazasından çok rahat bulabilirsiniz.
Çok uygun fiyatlı. Hani şu an internette satış oluyor daha çok. Malum virüsten dolayı. Bir de hayatım bu kapıdaki aleti kaç paraya almıştın?
Onu mu? Onu şimdi buradan söylemeyeyim. WhatsApp, Instagram'da sormak isteyen varsa söylerim. Yani 100 lira civarı bir şeydi. N11'den aldım. Bayağı da hızlı geldi. Yani 1,5 günde geldi. Yalan yok. Verdim. Yarın kargoya çıktı. Diğer gün gidip ben aldım. İkinci de bitti. Son olarak, daha doğrusu son olarak dedim, şimdi devam ediyoruz. Şu şekilde tutuyoruz. Yine bunu katlayalım. Şöyle.
Şöyle hafif eğiliyoruz. Kolları gergin almak zorundayız. Şu şekilde sanki iple çalışıyormuşsunuz gibi açıyorsunuz. Şöyle. Yapabildiğiniz kadar. Bu ağrıyı hissettiğiniz zaman üstüne de bir iki tane vurun, öyle çalışın, bitirin. Sonra gel buraya. Şu şekilde tutuyoruz. Aldık. Çeviriyoruz. Şöyle indiriyoruz bak. Tekrar gösteriyorum. Çevirdik. Şu şekilde. Şöyle.
Bir nevi D harfi yapar gibi değil mi?
Yani aynı şekilde solla yapıyoruz. Dikkat edin neresinden tutun. Bunu biraz daha uçtan tutsam daha da geri gitmem lazım. O yüzden şöyle yapıyorum. Bu şekilde. Bizim küçük oğlan. Şimdi dördüncü arka kol olarak şunu giriyoruz. Şu şekilde aldık.
Bahtiyar sanırım.
Şöyle yapıyoruz. Göğsünüz önde değil, arkada olacak. Bütün vücut ağırlığınız kola binsin. Şu şekilde. Sonra da bunu dar yapıyorsunuz. Şu şekil. Bu zaten hem arka kol hem ön kol çalıştırır. Dar olan özellikle.
Bahtiyar Sabır. Bu tarafa gel.
Bu şekilde hop. <laughs> Bu şekilde 3 set yapıyorsunuz.
<laughs> Hocam kıpkırmızı oldunuz hocam.
Cidden bu çok yorucu.
Saygılar hocam.
Bu çok güzel ve yorucudur yani. Sonra oğlum <laughs> çekilir misin şöyle? Ondan sonra yine buraya geçiyoruz.
Başka size ne gösterebilirim? Hayır. Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Diğer yapacağımız hareket bu arka kol oluyor. Şu şekilde eğiliyorsunuz. Duruş da bu şekil. Kolunuz 90 derece olacak ve dirseğin yüksekliğini bozmayacaksınız. Şöyle alıyorsunuz. Şu. Tam indirmiyorsunuz dediğim gibi. Ağırlık hep böyle size baskı uygulayacak güçte kalsın. Ondan sonra size doğru dönmek istedim de olmadı. Şu şekilde yine aynı duruş. Şöyle. Sonrası süper sette şöyle yapacağız. Şimdi normalde şu şekilde yapıyorduk. Hafif dirseği kaldıracaksınız. Şöyle tepede sıkıştırıp bırakmadan yarımda aynı şekilde şu. Aynı şekilde alıyoruz sola. Soldan sağa doğru geliyorsunuz. Tepeye kaldırıp tekrar bırakıp tam indirmeden dirseği havaya tekrar bu şekilde. Evet, çektiğim acıyı gösteriyor şimdi sağ olsun. Son olarak da hiç sevmediğim bir hareket var.
Çok zorluyor herhalde hocam.
Aynen. Bunu ama 3 set durmadan yapacaksınız. Yani şu şekilde ilk set yapacaksınız. Üçlü kombinasyon olarak yapacaksınız. Sonra ikinci set yine üçlü kombinasyon bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu önce kafa hizasında olacak. Ondan sonra göğüs hizası, sonra da karın hizasına doğru elimizi indireceğiz sırayla. Bunu şimdi yaparken şöyle göstereyim. Ben göğüs hizasında bunu kullanacağım. Tabii dayanıklı mı değil. Bunu kullanalım en iyisi. Bir set içerisinde 3 tane yapacaksınız. Bu bir set sayılacak. Şu mesela örnek. Şöyle geldiniz. Sonra tekrar yukarı.
Sonra burası. Sonra tekrar karın hizası. Sonra yine aynı şekilde üçüncüyü giriyorum. Siz tam kalkmaya çalışın şöyle. Ben sadece hızlı hızlı gösteriyorum. Bu şekilde üçlü yapıyorsunuz. Bu bir set. Ondan sonra bir üçlü daha yapıyorsunuz. 2 set, bir üçlü daha yapıyorsunuz. 3 set. 3 seti bitirdiniz. Dar ama unutmayın. Şöyle darlıkta olacak. Sonra bir de omuz hizasında yapacaksınız. Dar yaptıktan sonra şunu alıyorsunuz. Tekrar dizinizin üstüne. Ama bu sefer çevirmiyorsunuz. Dirseğiniz düz olacak. Şu şekilde dumbbell dik yapar gibi ama yarım. Şurada. Şöyle alıyorsunuz. Yani her bir setin arasına bunu gireceksiniz. Bir tane üçlü yaptınız, sonra bunu giriyorsunuz. Sonra bir tane daha üçlü yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde şu. Mesela ben bir set yaptım, hemen bunu girdim. Sonra bir daha üçlü yapacaksınız. Şöyle şöyle. Aynı şekilde, yine aynı şekilde. Sonra tekrar bunu. Sonra bir daha. Ondan sonra da son olarak da elleriniz yine omuz hizasında olacak. Aynı şekilde yine üçlü yapacaksınız. Sonra yine aynı göğüs hizası. Sonra yine aşağı. Yapabilen varsa en aşağı kadar inip tam kalkarsanız daha iyi bir verim alırsınız. Sonra yine bu şekilde. Arkadaşlar en son o gösterdiğim hareketle birlikte bitiyor. İsterseniz onun üstüne yani ön kol dumbbell varsa evde dumbbell yapabilirsiniz. Ya da ne bileyim yani nasıl isterseniz bir hareket daha yapabilirsiniz. Ama zaten bu son ikisi bayağı zorlayacağı için sizi ve 3 setten 3'erli yapacaksınız. O da neredeyse 9 tane yapacaksınız. Yani bayağı bir iyi. Yani tekrar söylüyorum.
İlk dar yapıyorsunuz. Birinci setiniz 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. Yani bir sette 9 tane yapıyorsunuz ama dinlenerek. Her set arasında da 3 tane yaptıktan sonra ön kol çalışıyorsunuz. Darda, genişte de yine aynı şekilde kafa hizası, burun hizası ya da göğüs hizası, bel hizası. Tekrar aynı şekilde 3-3 giriyorsunuz her sete. O şekilde bitiriyorsunuz. Bugün günlerden de pazar. Pazar günü çektik videomuzu ama biraz geç atacağız gibi görünüyor çocuklardan dolayı. Malum işimize de gidip geldiğimiz için akşamları da zor oluyor çekmek. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın şimdilik. Çok güzel bir omuz programı ve ayak programı da sizi bekliyor. İnşallah onları da atacağız. Kendinize iyi bakın.